Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep burçları, yükselen Akrep ve Ay burcu Akrep olanlar 25 Ağustos 1 Eylül haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim ve güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçsin diyelim. Niyetleriniz önünüze hayırlısıyla düşsün diyelim. Bakın şu görsel güzel bir görsel arkadaşlar. Bakmayın çevresinin koyu olduğuna. Aslında burada hayatınızda içinize dert ettiğiniz konularla alakalı bu zaman zaman çıkabilecek bir görsel nadirdir. Bir süredir içinize sıkıntı ettiğiniz iş, para ya da ilişkilerle alakalı konularda bir açılım olacak. Yani aslında sıkıntılıydım, dertliydim dediğiniz konular gündeme gelir. Burada iş ve para konuları da dahil. Ve bu gündeme gelen konularda çözüm bulmaya çalışırsınız. Üst temiz olduğu için birçok konuya da çözüm bulursunuz gibi görünüyor. Şimdi karışıklıklar var gördüğünüz gibi. Önce aşk ilişkiler diyeceğim. Çünkü yeni aşk beklentisi içinde olanlarınız var. Pazartesi, salı uzaklardan bir haberiniz ya da uzaklardan gelecek bir iletişim halinde olduğunuz birisi görünüyor. Çevrenizdeki insanlar sanki böyle sizi tutmuşlar da hani yok ya gerek yok der gibi, o tarafa yönelme ne gerek var der gibi çıkıyor. Ama siz burada kişi kim ise kafanızda iyimser görsellerdesiniz. Burada bana kalırsa akrep burçlarının bir bölümü için, aşk beklentisi içinde olanlar için pazartesi ve salı günü özellikle önünüzde duran bir kişiyle iletişim halinde yeni bir aşk başlangıcı olabilir. Artı haneniz içerisinde yapmak için planladığınız konularla alakalı da çevrenizde eteklerinizde dolanan insanlar olsa da önünüzde açık bir yol var. Yaptığınız konuşma, görüşme, gitgellerin hepsinde kafanıza taktığınız konularda güzel cevap alırsınız. Zaten birçok konuya da aslında kanca takmışsınız. Şey der gibi hani pazartesi salı bu konuyu çözeceğim. Havada bir anahtar başlatacağınız, bitireceğiniz, yani o kapıyı açacağınız, gireceğinizi de ifade ediyor. Elinizi uzattığınız bir para konusu var. Bir borç ödemesi, küçük bir borç ödemesi. 1 ve 9 rakamları çıkmış burada. Akabinde çarşamba günü gene bir para ödemesi, gene bir elinizle para uzatıyorsunuz. Ya da bu ödeme olmayabilir, birilerine para veriyorsunuz anlamına da gelebilir tabii ki. Çevrede devamlı konuştuğunuz, ufak tefek tartışmalar yaşadığınızda birileri var arkadaşlar bu hafta. Yani çocuğunuz olur, anlaşamadığınız konularda fikirsel ayrılık yaşadığınız tartışmalar olabilir. Çünkü kafalar hep böyle çevrenizde boğum boğum görünüyorlar, sisli puslu görsellerde. Önünüze çıkan kişilerle de tartışıyorsunuz ve bu her gün sanki birisiyle devamlı hiç böyle bozmadan aynı konular, aynı mevzularla ilgili tartıştığınız görselleri var. Şimdi pazartesi ve salıyı geçtiğim anda çarşamba, perşembe ve cuma günü konuşmalarda Yakın mesafe yani aile içi tartışma ya da ilişkilerde ufak tefek inat edilen konulardan dolayı tartışmalar olabilir. Ama burada yapmış olduğunuz tartışmalar uzamıyor. Başka bir konu önünüze çıkar ya da aynı konuda daha naif konuşmalar yapabilirsiniz. Ama bu etki alanında olduğunuz bir konu değil. Özellikle cuma günü T harfinde bir kişi kafasını uzatmış, bir işinize burnunu sokan bir kişi gibi görünüyor. Bu kişiyle gene ufak bir tartışma olabilir ya da konuşmalarda şöyle söyleyeyim, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bu bir eş, partner ya da aile bireyi de olabilir ama konuşmalarda hep karşılıklı fikirsel olarak çatıştığınız konularda uzlaşmaya çalışıyorsunuz. Ama bunların önü açık değil. Anlaşamama var ama yol açma yok. Yani hadi çözdük at cebe değil. Sonra sonra gene konuşacağınız konular olarak görünüyor. Hafta sonu M harfi haber beklentisi ama gene uzak görsellerinde hane dışından birilerinden haber gelebilir. Bu haberler temiz. Aslında bu hafta çok fazla konuştuğunuz, görüştüğünüz konu olsa da hafta standart geçiyor arkadaşlar. Sayı olarak da bir de 23 sayısı var. T harfiyle bağlantılı bu arada çıkmış. Altta görmemişim onu. Bir konuyu kapatıyorsunuz yalnız burada. Bir belki de parasal bir konu. Belki öncesinde 23'lü bir rakamda konuştuğunuz bir konu olabilir. Konuyu kapatıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Görselleri var. Gelelim para konularına. Elinizdeki paraya dikkat edin bir kere. Pazartesi günü bakın önünüzde bir parasal konu. İki kafa görsellerinde çıkmış iki konu bile olabilir. Bir haberiniz gelecek, önünüzde duran şeye bakıyorsunuz. Eğilmişsiniz, sanki bir şeyi inceler gibi çıkıyorsunuz. Bu iş yerinde bir konuyu incelemek, sonra akabinde önünüze düşecek bir kişiyle yapacağınız bir görüşme ama karşınızdaki kişi yok gibi yani. Hani konuşuyorsunuz ama sizi dinleyen birisiymiş gibi durmuyor. Gene önünüze bakıyorsunuz ama bakın salı günü dikkat edilecek alan, sanki elinizde böyle bir şey tutmuşsunuz, kafanızı oraya gömmüşsünüz. Bilgisayara gömmek gibi böyle bir konu ama çatı görselleri var. Hanenizle alakalı parasal bir konu da olabilir. İş yerinde yaptığınız işle alakalı parasal bir konu olabilir. Burada kafanızı gömmüş ve karartıda olmanız aslında bir konuya yol bulmaya çalışıyorsunuz. Fakat dönüp dolaşıp aynı yere geldiğiniz bir konu olarak çıkıyor. Ve hemen akabinde bir kişiyle görüşmeye çalışıp bu konuyu bitirmeye, sonlandırmaya çalışacaksınız. Bir kişiden destek alarak yolunuzun açıldığı, önünüzün aydınlandığı görseller var. Buraya kadar aslında genel olarak pazartesi kafanıza taktığınız iki konuyu çarşamba gününe kadar sonuçlandırırsınız arkadaşlar. Bu dediğim gibi parasal bir konu ya da iş yerinizdeki bir konu. Buralar temiz. Sıkılıyorsunuz, temizliyorsunuz. Sıkılıyorsunuz, temizliyorsunuz görselleri var. Ama perşembe sanki bir kişi sizi tutmuş, Yapma der gibi. Hani birisiyle kavga edeceksiniz sanki böyle. Karşınızda birisi var, ağız dalaşı gibi. Bir kişi de sizi arkanızdan tutmuş, yapma söyleme der gibi geri çekmeye çalışıyor. Şimdi burada yalan söyleyen birisi olabilir, söylediğini yapmayan birisi olabilir, sözünü tutmayan birisi olabilir. Ağzınızdan ateş çıkıyor ama. Kafanız böyle hıcır hıcır olmuş. Hani ağzınızdan ateş çıkıyor, sanki ağzınızdan çıkanlar da onu yakıyor. Karşınızda incelmiş görsellerinde. Bu verilen bir sözün tutulmamasını da ifade edebilir. Arkanızdaki kişinin de aslında sıkıntıları olmasına rağmen sizi kendi tarafına çekmeye çalışıyor gibi bir görsel de var. Hafta sonunuz daha rahat arkadaşlar. Daha sakinlediniz. Dingin, dingin görsellerde çıkıyorsunuz. Çok fazla para harcama görselleri açıkçası burada yok. Ya da yani yapılması gereken harcamalar, hani ekstradan çıkabilecek bir alan gibi görünmüyor. Bir de bir topluluk içerisinde görünüyorsunuz. Hani burası da böyle birçok kişi ama temiz görsellerde. Yani aslında buradan şunu diyemem, işte sıkıntılı bir topluluk içerisindesiniz diyemem. Temiz bir topluluk içerisinde rahat görünüyorsunuz diyebilirim. Vallahi çok merak ettim. Çok sulu bir faldı ama. Para ve iş konuları arkadaşlar. Direkt akrep görselinde çıkmışsınız. Siz birisinin bu hafta canını yakacaksınız. Bu verilen bir sözü tutmayan bir kişiyi kıskaça almış görünüyorsunuz. Perşembe, cuma arkadaşlar. Ondan sonra oh diyorsunuz ama rahatlıyorsunuz. Çünkü kademe kademe çözülmesi, toparlanması gereken konular var. Bunlar yan yatmış, çamura batmış gibi başkalarından sanki beklenti içinde çıkıyorsunuz. Ve burada aslında kancalarda çıkmış, artık ya bugün ya yarın dediğiniz bir konuyu hınçlı bir şekilde çözersiniz diyebilirim. Şurada gördüğünüz bakın aile içerisinde bir terslik, bu ters kalp görsellerinde kafanızda. Bu aslında şunu da biraz ifade ediyor. Acaba yanlış mı düşündüm diye de düşündüm biraz ama 7 rakamı da var. Evli olanlar için eş ve partnerden aşkla alakalı beklentilerde yarım kalma ya da kafanızda takma. Hani ilgi beklersin, alaka beklersin, işte ne bileyim konuşma beklersin ama yok sanki. Karşınızdaki kişi böyle kafasına kocaman bir şapka geçirmiş. Karşınızda küçülmüş, yokmuş gibi davranıyor gibi bir görsel de var. Pazartesi bakın gene hane tarafında önünüzde bir kişi inadı. Hani sanki atlıyorsunuz o kişiyi. Hani nasıl diyeyim burayı? Önünüzde durmuş bir kişi var. Hayır yapamazsın diyor. Kenara çekil diyorsunuz. Çekilmiyor. Sanki o kişiyi kenara çekiyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz gibi bir görsel var. Bu ilişkilerde de aslında biraz restleşmeyi ifade eder. Karşınızdaki kişinin resti ama sizin değil. Ve siz o resti görürsünüz yalnız.
Görüyorum restini, güle güle dersiniz yalnız, onu da söyleyeyim. Evet, gördüklerim bu şekildeydi sevgili dostlar. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Güzel bir hafta geçirin. Sağlıklı, sıhhatli bir hafta geçirin. Hayırlısıyla tüm istekleriniz, dilekleriniz önünüze düşsün. Keyif alın diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.